Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burada bir salyangoz var. Ben hep küçük salyangoz görmüşümdür. Büyük hiç görmedim. Gözleri
Şuradaki domates sarı domates. Bunun şekli o turuncuya göre daha farklı, daha yuvarlak yapıya sahip. Turuncu olan şu şekilde daha böyle girintili çıkıntılı buraları. Daha yakında var mı? Şurada var yeni olanlar. Şunlar gibi böyle girintili çıkıntılı yerleri var. O diğerinde daha yuvarlak yapıya sahip sarı olan. Bir de buradan geçtim mi? Görebiliyor muyum? Şöyle eğileceğim. Bakayım. Orada da bir tane domates kızarmış. Aa, burada da domates kızarmış. Gözümün önünde göremiyorum. Sabah o kadar çok aradım ki. Aa, orada da var bir tane. Maşallah. Çilekler iyice kızarıyor. Bakayım. Evet.
İşte küçük küçük işte.
Aa, küçük oradaymış. Bu yeni doğan. Bu kaç günlük oldu?
Şu bir aylık, şu da 3 günlük.
Bu daha 3 günlük. Bu da daha bir aylık. Ama çok tatlılar.
<laughs>
<laughs> İkisi de erkek mi?
Yok, şu erkek. Şu kız oldu.
Bu kız mı oldu? Aa, o zaman bu kalacak.
Küçük kız.
Evet. İğne yapacak mısın? Almira öyle söyledi.
Anasına yapacağız.
Hmm.
Yoksa şey alacaktık, geç kalırız diye alamadık.
<laughs>
<laughs> Haftaya alalım gari. Şimdi dedim eğleniriz.
Dur dur. Korkma. <laughs> Daha çok zayıf.
Ha, küçücük.
Evet. Bu daha hani bir toplanmış bu daha çok.
O da küçüğüydü değil mi?
Evet, o da şeydi, çok küçüktü.
Oldu. Sen baktıydın değil mi buna bayramda?
Ben baktım. Hatta Almira baktı galiba.
Almira mı bak?
Anlattı herhalde.
O da çok küçüğüydü.
Hop, dur.
Bir şey yapmaz o, yanaşmaz insana, yanaşmaz.
Baktım.
O gayrı saman falan yiyor ya.
Birbirleriyle... Ha.
Yem saman yiyor.
Gelme. Dur.
Annen ne yapıyor?
Annem de iyi. Da ne yaptı işte. İsimleri ne şimdi bunların?
Diyor bayram.
Bir bayram, bu bayram, bu.
Bu ne olsun? Of ötürecek. Buna bir ötürek ilacı var Meryem. Çok yanlış.
Dur dur, dur geliyor. Gelme. Çok değişik. Bu hiç isim.
Çok küçük otağı.
Evet, çok küçük.
Minnacık otağı. Mini minnacık.
Ay, gelme gelme gelme.
Çıkacak. Dur. Ayaklarım bok olacak.
Heh, burada.
Kabahat ayaklarım var.
Gel. Allah, arkamız komple tavuk. Tüm tavuklar buraya doluştu. O da oradan çıkacağım diye uğraşıyor. Bu da buradan çıkacağım diye uğraşıyor. Oy, sen ne kadar tatlısın. Ama hiç bana bakmıyorsun. Gel bana bak bir. Bak bir bana. Gel. Dur bana bak ama. Bana bakman lazım. Kaldır kafanı. Dur. Buradan görebiliyor musun?
Gel.
<laughs> Gel bana bak. Bak bana. <laughs> Dur senin yüzünü çekebileceğim mi?
Geç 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 geç. Geç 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 geç. Oralarda parmağı parmağı etti.
Belli olmuyorlar. Ya ama sen bana hiç bakmadın. Bir bana bakar mısın lütfen? Ama gitme, gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya gel. Minnoş.
Sen ne yapıyorsun orada? Bunun sadece kafasında bir beyazlık var. Ay sen de mi geldin? Dur. Dur sakin ol. Dur dur sinirlenme. <laughs> Tamam sakin. Sakin ol. Uy. Sakin ol. Lütfen sakin ol. <laughs> Çok tatlısın. Dur gel. Seveyim mi seni? Sakin ol. Tamam tamam. <laughs> Tamam. Tamam. <laughs> Ama sen ben geldiğimde ne güzel yatıyordun. Yat tekrar. <laughs> O nereye gitti o? Kaçtı oraya. <laughs> Hop. Gel. Gel seveyim seni de gel. Gel. Gel seveyim seni de gel. Gel. Sakin ol. Gel. Oh, oh dur. Sakin. Sakin ol. <laughs> Seviyorum sadece seni. Gel. Gel. Ama sen uzak durursan ben nasıl seveceğim seni? Kaşındı kaşındı. Ama gelmen lazım ya. Lütfen gel. Orada. <laughs> Yok dur. Dur dur. Tamam. Sakin ol. Onu sevdim. O çok şey yapmadı ama. <laughs> Gel buraya. Gel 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 gel. Hayır korkma. Korkma gel. Oraya gitti. Yemek yiyor orada. O da onun yanına. <laughs> Şimdi bu büyük olan gidecek, o küçük olan kalacak.
Artık daha yazın doğacak buzağı kalmadı. Hepsi artık kışın.
İstiyorum. Bana ne?
Geliyor Atakan abi, merak etme.
Artık benim oluşum o.
Bak buradaki salatalıklar da artık salatalık veriyor.
Teyzemin oluşu yok.
Sanki turşuluk salatalığa benziyor bunlar ama değil aslında.
Aa. Ay çok iyi, tamam hemen alıyorum, hemen alıyorum. Ben salata turşusunu çok severim.
Aslında değil.
Onu
Şimdi sen bana ip getirmen gerekiyor, makas getirmen gerekiyor. Bunları da bu şekilde bağlayalım, düşmesinler.
ben keserim. Direkt yine ip bağlı alayım daha iyi yani. Bu nasıl?
Bu şekilde. Getir anneciğim, ben bağlayayım onları. Ellerim domateslerden rengi değişti. Ellerimin.
Ben şeyi bilirdim. Yüz boyaması, yüz boyamasını çok severim.
Almira, bu salatalıkların da bağlanması gerekiyor. Evet.
Ben çok severim yüz boyamasını. Öğretmen bir keresinde bize hayvanlarla ilgili şeyimizdeydi İngilizce dersinde. O zaman yaptı, bir de palyaçoları öğrenirken.
Fasulyeler toplanacak.
Ana. Yarın toplarız ya teyzem varken.
Değil mi?
Teyzem varken toplarız. Ben de yardım ederim hatta.
Teyzeni çalıştıralım biraz. Ne dersin?
Ben bile toplarım. Anne bunu alalım bence, çürüyecek.
Teyzen hep bize yardım ediyor. Domates toplarken yardım ediyor. Fasulye toplarken yardım ediyor.
Teyzem da bize çok yardım ediyor bahçede. Yani ben bile yardım ederim.
Evet. Bak Almira.
Ben
Ben bunları topladım. Bunlar ne ara büyüdü?
Anne bunları öyle. Dikkatli ol sakın. Bu arada fasulyenin yaprağı değdiğin zaman çok kaşındırır. Orayı şişirtir filan.
Evet.
İçlerde bir de.
Yukarıya doğru çekmen lazım.
Bir de şey oluyor ya.
Böyle mi? Bak şöyle. Dur.
Evet.
Almira bir dakika müsaade et.
Evet.
Bir dakika dur. Şunu alayım. Sen bunu yukarıya doğru çekeceksin.
Böyle mi?
Evet.
Ha, böyle tamam anladım.
Evet. Anladın mı?
Bunu da göstersen.
Bak. Almira biberleri topluyor.
Tamam. İki tane biberimiz var.
Dün de toplamıştım Almira ben. Hı hı, dikkatli ol. Bibere zarar verme, tamam mı anneciğim? Çiçeklerine zarar verme.
Zaten
Ama bak bir şey söyleyeyim. Şu sap olan yerlerini biraz daha uzun kopartman lazım.
niye?
Dolma yapacağız ya, dolma yaparken bunun içini iyi çıkarabilmek için.
Şuna bakayım başka var mı? Şu nasıl? Bu çok küçük mü?
Görmüyorum ki ben.
Bu.
Bir dakika.
Küçük mü?
O biraz daha büyüsün istersen.
Büyük. Diğer biberlerden toplayayım ben.
Şunları tutar mısın sen? Sen hangi biberden?
Bu böyle biber.
Sivri biberden.
Böyle.
Yok annem yukarıda vardı.
Aa, bahçeden ama.
Yok işte bahçeden ben sabah toplamıştım.
Ben toplamak.
Tam sen topla ama tamam.
Aa, bu çok güzel.
Dur bakalım.
Bunu toplayayım.
Bakayım.
Bu çok güzel.
Tamam, alabilirsin onu.
İnce uzun.
Yanlışlıkla sakın tohumlukları alma.
Tohumluk mu?
Hayır ama bak çok sert alıyorsun, gördün mü?
Al anne.
Onun canı yanar öyle.
Tamam affedersin. Başka ne var? Ben büyük alayım biraz.
Sen şunları bir dakika tutar mısın? Ben sana göstereyim. Sen onları kopar. O zaman da ben senin elindeki biberleri alayım.
Tamam.
Öyle yapalım. Şimdi
Böğürtlen toplamayacağız herhalde.
akşam toplayacağız anneciğim.
Doğru, yarın toplayalım. Daha fazla olur.
Aa bak burada da var.
Şimdi bak burada var. Ama bak yaparken şurayı şöyle alacaksın.
Ben toplayayım mı? Toplarım, ben toplarım. Tamam.
Çok küçük koparıyorsun. O zaman ben nasıl onları dolma yapacağım?
Al anne bunları sen. Tamam sen geç şuraya.
Tamam ben geçtim. Dikkatli ol.
Ben önce de.
Biberlerimi kırma Almira.
Nerede var? Hani? Bu.
Göstermiştim ben sana. Evet. Hızlı yapma sakın. Kopardın mı? Bakayım.
Böyle oldu. Ama bu sefer öyle yapmayacağım.
Ama işte Almira.
Söz, tamam öyle yapmayacağım.
Ama hep söz verdim. Bütün hepsinin saplarını küçük küçük kopardın.
Tamam. Başka nerede var? Bu sefer küçük koparmıyor. Bu sefer kırıldı hemen.
Kırılır tabii, çok narin çünkü onlar.
Tamam bilmiyorum. Başka nerede var? Şu nasıl? Gel anne.
Geliyorum.
Şuralarda var. Şuraya girebilir miyiz?
Girebilirsin ama nasıl gireceksin?
Evet. Şuraya basacağım, buraya basacağım.
Sen? Şöyle ben sana yer açayım. Almira sen buraya giremezsin. Bu taraftan, bu taraftan.
Girerim. Ama oradan da giremem ki.
O zaman sen bu taraftakileri topla.
Ama oradakileri de top.
Bu tarafta var mı? Tamam otur.
Bunu top.
Almira hayır. Almira hep saplarını koparıyorsun Almira.
Tamam. Tamam tamam ağlama.
Ağlayacağım şimdi. İlerle.
Ağlama ağlama ya.
<laughs> Ağlayacağım.
Ağlama.
Biberlerime yazık ettin.
Aa, acı biber.
Evet onlar dedenin.
Tohumluk.
Tohumluk da var içlerinde.
Hı hı.
Bak ben şuraya da kırmızı kurdele yaptım. Bu sarı biberden de alalım dedim tohumunu.
Ay çok güzel olur.
Değil mi? Sarı sarı. Bunu alabilirsin bak.
Ne?
Buradakini.
Bakayım.
Dikkatli ol. Bu ekmeği buraya kim atmış? Kuşlar herhalde getirmiş.
Hani?
Bak burada bir ekmek parçası var.
Aa, evet kuşlar getirmiş. Biz atmayız.
Şuraya koyalım.
Köpeklere biz veriyoruz.
Değil mi?
Yani.
Fox yine gelir ister.
Evet ya bugün de vermeyi düşünüyoruz. Ne bulursak vereceğiz.
Al bakalım biberlerini.
Anne sen tut, şurada var. Şunu alabilir miyim?
Ama o küçük.
Şu.
Hangisi? Sen bir dakika şunu tut, ben sana tekrar göstereceğim. Ona göre alıyorsun Almira, tamam mı?
Hı hı.
Şunu mu diyorsun? Bak şuradan bak.
Hı hı.
Şurası var ya buradan.
Hı hı. Tamam. Al.
Tamam mı? Hadi güveniyorum. Hadi bakalım.
Dur. Diğer.
Hadi başarabilirsin.
Hiç yapmadım.
Ay bak başardın, gördün mü?
Gördüm.
Bu sefer başardı.
En uzununu yaptım hatta.
En uzununu aldı. Tebrikler Almira sana.
Şu nasıl? Şunu çıkartayım mı?
İlerle. Tam alabilirsin.
Acı mı?
Yok hayır acı değil.
Acıysa?
Hayır sivri biberleri acı değil. Tatlı hep.
Hı.
Bunlar niye bu kadar büyümüşler? Ben bunları niye hiç görmemişim?
Benim görmemişsin.
Anneciğim
Büyüyenleri güzel işte.
büyüyenleri mi güzel? Ay Almira orada da kocaman dolma biber var.
Hani? Oraya girebilir miyim?
Evet.
Aslında biriniz beni atlatmanız gerekiyor. Annem atlatamaz.
Bende de öyle bir bel var. Seni hemen oraya uçururum Almira.
Tut anne beni.
Hayır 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 Almira. Hayır.
Dur bak şuraya basıyorum.
Biberlerimi kıracaksın. Kolumu bırak.
Buraya basacağım.
Kolumu bırak. Hayır Almira hayır. Hayır.
Tamam.
Hayır izin vermiyorum.
Hani nerede? O ben onu toplayacağım.
Dur. Aralık açacağım.
Şurada.
Ama Almira kırarsın. Basabilir misin buraya? Evet. Tamam. Evet oldu.
Tut anne beni.
Şimdi elini tutuyorum.
Bir de bunun çıkması var.
Evet.
Değil mi? Bir de bunun çıkması var.
Aynen.
Bunun sapı çok burada.
Nasıl alman gerekiyor? Nasıl alman gerekiyor? Tamam.
Tam burada.
Tamam. İstiyorsan sen bağ makasını al.
Olur, sen getirir misin? Ben bir daha buradan çıkamam. Üzgünüm ama beni de buradan çıkmamı bekliyorsanız yok. Öyle gelirdim. Çok güzel uçmak ya. Ben hiç uçmadım ama. Havaya uçağa bile binmedim yani.
Büyüdüğün zaman binersin.
Bebekken binmişim ama hatırlamıyorum yani.
Bir dakika dur. Bakayım.
Yaprağının canı yap.
Almira sakın. Evet birazcık.
Böyle koptu. Ama bunun hiç uzun değildi ki.
Nasıl uzun değildi Almira?
Küçücüktü.
Orada kaldı sapı.
Çok küçük o da. Onu da kopartamadım yani. Bu ne? Ha, sopaymış. Başka var mı?
Bakayım.
Buraya kopartayım bir daha buraya atlayamam ben.
Bir saniye dur. Bunlar biraz küçük.
Kötü yapma onları. Onlar iyidir.
Onlar iyi midir? Burada bir tane tohumluk bıraktım. Dolma biber. Onu ellemiyoruz. Bakalım burada sivri biberler var. Burada da sivri biber var.
Toplayayım mı bazen sivri biberleri?
Hayır anneciğim yeterli.
Aa, o kadar çok var.
Taze taze dalından toplarız Almira.
Tamam. Bir de bunun çıkması var değil mi?
Evet. Bak şurada da olması lazım. Sen bu taraflara da bak. Varsa bir daha seni oradan oraya atlatmak zorunda kalmayalım.
Küçük var.
Küçükse alma. Birazcık daha büyüyebilir.
Şuna. Oh, iyi değil.
Bakayım.
Bunlar küçük.
Aslında küçük çok güzel olur. İstiyorsan kopar.
Tamam alayım. Ben kopartayım.
Ama anneciğim bunu ben alayım ne olur. Yanında şey var. Bunu tut. Tohumu var çünkü.
Ablam arkadaşı geldi herhalde.
Evet aldım.
Alamıyorum. Aldın mı?
Evet aldım.
Ah. Hani ellerinin çok yeşil. Burada bir tane daha var demişti. Bu mu? Bu mu demiş?
Domatesleri bağladığım için olabilir mi? Almira patlıcanlar.
Alayım mı?
Büyük var mı anneciğim? Ya da onları da yarın toplayalım Almira.
Dur ben. Ya bugün toplayalım.
Hayır Almira, gerçekten yoruldum.
Tamam. O zaman beni çıkaracaksın.
Seni çıkaracağım ama sen şu tarafa da bak. Dolma biber var mı?
D1 D2.
Bak orada bir tane var. Gördün mü?
Şurada.
Ama uzun bir şekilde lütfen Almira. Sana
Hangisi? Bu mu?
benim elime biberleri verdim, ben gösteremiyorum sana. Evet o.
Bu.
Evet oradaki.
Nasıl?
Alabilecek misin? Almira sakın biberi kesme. Korku filmi gibi Almira. <laughs> Elinde bağ makasıyla. Biber.
Bütün her şeye zarar vermek. <laughs> Benim olmalı bu da.
Bu da senin mi olmalı? Tamam. Şu tarafta var mı? Onlar bak sanırım yarın da onları alırız. Hepsini dolma yaparız, tamam mı?
Hı hı. Kaldırayım mı?
Dün de almıştık. Burada da vardı sanki.
Şurada var mı?
Bak şurada Almira iki dalın arasına sıkışmış ve o yüzden o büyüyemiyor.
Ne?
Gördün mü?
Hani bu mu?
O ellediğin, evet.
Keseyim mi?
Onu çıkartabilir misin oradan? Yukarıya doğru it ama bibere zarar verme. Heh, tamam şimdi o öyle. Koptu mu o?
Koptu biraz. Küçük koptu.
Ver Almira ver.
Küçük koptu. Küçük koptu.
Küçük kopsa olur mu artık? O olmaz.
Evet.
Küçük de kopmamış. Bayağı bildiğin kopmuş.
<laughs> Keşke büyüseydi. Başka var mı?
Şu nasıl?
Bakayım, o biraz küçük.
Tamam. Çıkart.
Onu da yarın.
Bir de ben Hani?
Aa bak şurada var. Gördüm.
Hani?
Şunlar.
İkisi mi?
Hayır hayır, sadece üsttekini. Yarın toplarsın kalanları da.
Ben oraya mı?
Aa ben şeyleri gösterecektim.
Tutsana anne. Bir de benim çıkarması var değil mi bunda?
Evet, bir de senin çıkarması var.
Şuna.
Evet. Şimdi bak biberlerin yanından kendine yol aç.
Nereye bak?
Böyle usulca böyle. Diğer taraftan. Heh, evet, oradan aç kendine.
Buradan. Tut.
Evet, aç. Evet. Tamam.
Tut.
Gelebilirsin herhalde. Biberler gitti Almira.
Gitmedi.
Gitti gitti.
Gitmedi. Onlar zaten öyle. Burada mıydı? Burada mıydı? Hangisindeydi yani? Ben burada.
Çilekler mi?
Oo, buraya gizlenmiş. Tatlım benim. Evet.
Evet.
Dur. Şuraya tutacağım ben.
Almira gitti.
Bunu bağ makasıyla.
Domatesler çileğin üstüne devrildi.
Anne. Hoppa.
Bağ makasıyla kes, hayır çileklere zarar verirsin.
Burada da karpuz büyümüş. Çok iyi ya.
Evet, dikkatli ol.
Bu büyüyünce nasıl alacağız?
Sakın elini kestirirsin. Bakayım.
Ah.
Evet, başka? Şurada da var.
Hani?
Şurada. Evet. Anneciğim yaprağı da keseceksin neredeyse.
Sen daha var sen.
Burada bir tane daha vardı sanki.
Evet, yedik mi?
Hayır anneciğim, ben hiç yemiyorum.
Abla.
Siz... <laughs> Ablan demek ki biz yokken toplamış çilekleri.
Hı.
Bir şey olmaz.
Burada mı var?
Hayır anneciğim buradaydı, ben biliyorum. Burada 3 tane çilek vardı.
Evet. Kaç tane oldu? 2.
2 tane. Al bakalım.
Şimdi şunun içine koyalım.
Aslında sepeti getirmeliydik. Artık sepetleri çıkaralım.
Anne.
Domatesleri nasıl toplayacağız?
Şunu koyar mısın?
Konserve için domates sosu yapmaya devam ediyoruz. Bir taraftan teyzem burada doğruyor. Bir taraftan annem bu şekilde yapıyor. Teyzem küçük küçük doğruyor. Annem soyuyor burada.
Mecbur kışa hazırlık mı?
<laughs>
Domates çorbası için,
Menemen için.
menemen için, yemekler için küçük şişelere de koyacağız bu sene. Hem yarım kiloluk hem daha küçüklerini yemeklere katmak için de hazır olmuş olacak. Perşembe günü tekrar alacağız bir 10-15 kilo. Belki de 10 kilo alırsın, bilmiyorum. Ondan sonra bahçemize domateslerimiz olmaya başladı. Onlarla artık fazla domateslerimizle konserve yapacağız. Çünkü artık domates mevsimi burada başladı. Domatesler olmaya başladı.
Evet, tam domates zamanı.
Çok güzel kızarıyor domatesler.
Evet. Geçen sene sanki daha erken kızarmışlardı ama bu sene çok soğuk gitti zaten.
Rengarenk. Hayır. Ama yok, şimdi yine Ekim'e kadar domates olur burada da.
Sanki bazı yerlerde domates bitiyor işte. Burada başlıyor gibi bir şey. Herkes yeni yeni domates almaya başladı bahçelerinden. Ama bizim bayağı artık olmaya başladı. Yani hiç olmazsa domates almıyoruz. Pazardan, marketten artık.
Evet, artık gerek yok. Bir böyle alıyoruz.
Fasulye de almıyoruz.
Evet. Fasulyeler biz bu sene biraz fazla ekmişiz.
Böyle çizgilerle yine resim yapıyoruz.
Oylama yapacağız.
Evet, ben hala yapıyorum yani.
Ben bitirdim. Almira'nın sanat eseri hala devam ediyor.
Ben o zaman çok sürer yani ben. Benim böyle.
Şöyle Almira, oylama yapacağız, tamam mı?
Dur dur, çok az daha kaldı benim. Var benim biraz.
Sen de getir. Seninkini de gösterelim.
Dur ben bir şey yapayım.
Anneciğim senin resim bitmez. Getir. Tamam yeter, ne kadar çok yaptın.
Odana at.
Odama asarım, tamam.
Odana mı? Hı.
Buradaki de Almira'nın sanat eseri ama seninki bence çok yaratıcı ve çok güzel olmuş gerçekten. Benimki şöyle çok sade olmuş. Seninkini görünce kıskandım.
Benimki birinci oluyor herhalde, değil mi? Öyle diyorsunuz.
Oylama.
Oylamada öyle diyorsunuz.
Ay, henüz oylamayı yapmadık Almira. Yapacağız şimdi, söyleyecekler.
Evet.
Almira'nın resmi.
Bak bak.
Almira'cığım getirir misin?
Tamam, bu teyzemi. Ay ben bunu asla oylayamam. Ben bunu oylamayacağım.
Neyi var ya?
100.
Gözleri, gözleri.
100. Dünyada 100.
<laughs> Almira'cığım benim resmim.
Bu annemin resmi, o bakma ona da.
Benimki de komik olmuş.
Evet, ama seninki de güzel.
Seninki tatlı olmuş.
Seninki tatlı olmuş.
Şimdi birinci kim?
Şimdi birinci ben.
Seçtiniz mi?
Birinci kim? Birinci benimki.
Evet, ben seçtim.
Seçtin mi?
Birinci, ikinci
Evet.
Anneciğim birinciyi, ikinciyi biz
anneminki değil mi?
Birinci, ikinci karıştırıyor.
söylemeyeceğiz. Dur.
Hey, <laughs> şaka şaka.
Birinci kim? Oylama.
Tabii ki anne.
Evet.
Herkes aklından seçiyor.
Abdullah.
Açıkla bağlı.
Abla seç.
Abdullah sen kimi seçiyorsun?
Görmüyorum ki, görmedim.
Seçtin mi? Dur göstereceğim, göstereceğim.
Hayatım biz tek tek gösterdik.
Ya dur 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 dur. Dur.
Göstermiyor bana diyorum hala.
Göstereceğim tamam.
Sen, aa.
Ama ben göstereceğim. Ben kendim göstereceğim babama.
Ama tam ay göster
Tamam. Tamam durun be.
Ay göster.
göster.
Abla tut.
Tut.
Neyi tutayım?
Tut. Hangisi? Seç bir tane. Seçti.
O.
Ay gösterme.
Seçtin mi?
Evet seçtim.
Bak şunu
Seçtim.
Abla anne seç.
Tamam.
Seç.
Ben de mi oylama yapıyorum?
Evet sen de seç.
Biz katılmıyoruz oylamaya.
Hayır.
Biz çizen
Ha.
Sen katılmıyorsun.
insanlarız.
Abi bak sen de bak sen de bir gel. Gel ben sana getireceğim.
Atakan bakar mısın? Oylamaya göre.
Hangisi? Sen tut, söyleme. Söyleme baba gel sen.
Abdullah sen seç.
Evet, seçtim.
Tamam.
Tamam söyleyeyim.
Ablam söylesin.
Tabii ki annemin. <laughs> Kardeş.
Abi.
Abi. Abi.
Teyzem.
Baba.
Almira'nınki en güzel gözleri olmuş.
Ama ablam, annem
Ama ben şimdi birinci oldum.
Evet,
Annem birinci oldu.
Tamam, ben oyumu Almira'ya verdim.
Tamam, Almira birinci oldu. Birinci olan resmimiz Almira.
Ay bence bu da çok güzel oldu.
Zorla.
Şimdi gözleri ikinci de korkunç.
<laughs> Asla.
O yüzden Almira'nınki en güzel gözleri olmuş.
Yok, annemin çok güzel olmuş. O teyzemin çok korkunç.
Evet, Almira'nın gözü. Almira, evet, senin gözlerin güzel olmuş.
Fotoğrafı korkunç.
Evet, çünkü o direkt fotoğraf böyle.
Belli bir dondurma.
Sen